Evet dostlar, ülkemizin doğusundayız. Dolaşmaya, gezmeye devam ediyoruz. Şu an çok rüzgar var. Şu karşıda görmüş olduğunuz bir Kalsedon Dağı. Kalsedonlar bol miktarda var burada. Bakacağız, güzellerinden bulursak alacağız bir miktar. İşimizi görecek kadar. Taş çıkarma videosu çekmedin demeye, demeyin. Hemen şuradan bir kalsedon çıkartalım. Görüyorsunuz. Burada çok kaliteli bir şey de değil de içerisinde botradial bir yapı olabilir. Bunu buradan çıkaracağız. İnşallah. Evet. Çürük fazla. İstediğim kalitede değil. Hemen bunu aşağı gönderiyorum. Evet, çok ne de olsa bölgede. Rüzgar çok fazla. Sağlıklı çekim yapamıyorum. Buradaki yapıyı göstermek istiyorum. Buradaki türler bu şekilde. Bantlı bir yapısı var. Ama aralarda çürük bölgeler var. Hani takı için bu sağlam bantları kullanmak gerekiyor. Ee, biraz pembeye çalıyor rengi. Bu şekilde. Bakın. Evet dostlar. Kalsedonlarımız. Bölgede bunlar çakmak taşı olarak biliniyor. Eskiden düvenlere takılırmış. Kalsedon bulmak istiyorsanız köylülere o şekilde sorabilirsiniz. Gerçi biz bunu kendimiz keşfettik ama sizler de bulunduğunuz bölgelerde o şekilde araştırma yapabilirsiniz. Şu kadar küçük bir alandan görüyorsunuz. Şunlar ve çuvalın içindekiler çıktı. Çok bereketli. Boş yere e, Kalsedon Dağı demiyoruz. Bu dağ komple kalsedon ve yerin üstündekiler çürük çıkıyordu. Alttakiler gayet sağlam ve güzel tek parça çıkıyor. Ee, Gerçekten güzel taşlar. Şimdi şuradaki şu babuşu çıkarmaya çalışıyorum ama maalesef kamerayı kapatacağım. Yoruldum ve çekerek çıkarmak oldukça zor. Evet, çıktı. Bantlı bir yapısı var bu çıkanın. Evet, güzel bir pembe kalsedon ama böyle büyükleri maalesef alamıyorum. Böyle büyük çok fazla. Yer yer elli altmış kiloyu, belki yüz kiloyu bulanlar da çıkabiliyor. Ama taşıyamayız bunu, almıyoruz. Evet dostlar, günün en güzeli diyebiliriz. Pembe botrodial. Bu da denk geldi. Bunu da alalım.